Nebula Game'den herkese selam. Bugün E T S iki oynayanlar için oldukça önemli bir konudan bahsedeceğiz. Eğer Logitech G yirmi dokuz direksiyon seti kullanıyorsanız veya almayı düşünüyorsanız en iyi sürüş deneyimini yaşamak için doğru ayarları yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yanlış ayarlar yüzünden direksiyon tam performans vermez, pedallar istediğiniz gibi çalışmaz ve sürüş hissiyatınız da pek keyifli olmaz arkadaşlar. O yüzden bu videoda tüm ayarları en iyi şekilde nasıl yapacağınızı adım adım göstereceğim. Özellikle G yirmi dokuzun E T S ikiye nasıl tanıtılacağını, Logitech G Hub'ın nereden indirileceğini ve kurulacağını anlatacağım. Sonrasında da force feedback, direksiyon hassasiyeti, dönüş açısı ve pedal ayarlarını da nasıl optimize edebileceğinizi göstermiş olacağım. Bunları doğru yaparsanız çok daha gerçekçi ve keyifli bir sürüş deneyimi yaşayabilirsiniz. Bu arada ben bunları kendi ayarlarım üzerinden göstereceğim arkadaşlar. En doğru ayarlar olduğunu düşündüğüm için bu videoyu hazırladım. Eğer vitesiniz varsa manuel olarak kullanacaksanız E T S ikiye nasıl tanıtılacağını da anlatacağım. Eğer vites doğru ayarlanmazsa çalışmama veya yanlış tepki verme gibi sorunlarla karşılaşabiliyoruz arkadaşlar. O yüzden direksiyon ve vites için, e, en iyi ayarları tutturmaya çalışacağız birlikte. Bu arada şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Bu video herhangi bir reklam, tanıtım ya da sponsorluk amacıyla hazırlanmadı arkadaşlar. Sadece E T S iki oynayanlara yardımcı olmak, Logitech G yirmi dokuz ve vites ayarlarını en doğru şekilde yapmalarını sağlamak için çekiyoruz. Hiçbir şekilde reklamını yapmıyoruz arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Şimdi uzatmadan konumuza dönelim arkadaşlar. Önce direksiyonun yazılımı olan G Hub'ı nasıl indirip kuruyoruz bunu göstereceğim. Evet, Google'a G Hub yazıyoruz. İlk sırada çıkan oyun yazılımı yazan linke tıklıyoruz arkadaşlar. Bizi böyle bir sayfa karşılayacak. Burada hem Windows hem de macOS işletim sistemi için iki tane link eklemişler. Biz Windows kullandığımız için Windows'a tıklıyoruz. İndirmeye başladı. elli beş megabaytlık bir dosya indirir hızlıca. İndirme bitince tıklayıp çalıştırıyorsunuz. Bu şekilde bir yükleme ekranı açılır. C sürücüsüne kurulacağını gösterir. Direkt yükle butonuna tıklarsınız. Bu tip yazılımları ya da programları mutlaka C'ye, yani Windows'unuz hangi diskte kuruluysa oraya kurarsınız arkadaşlar. Genelde otomatik seçili gelir zaten. Yüklemeyi şimdi hızlıca bir yapsın. Yükleme bittikten sonra yazılım direkt direksiyonunuzu tanıyacak. Kendini kalibre etmeye başlayacaktır. Kamera görüntümden de göreceksiniz birazdan. dört yüz elli derece sağa, dört yüz elli derece sola dönüp kendini sıfır konumuna getirecek hızlı bir şekilde. Gördüğünüz gibi kalibre etmeye başladı. Turu tamamladıktan sonra sıfır konumuna gelecek. Sonrasında sağ üst köşeden atla deyip bu alanlara atlarsınız. Yeni bir yazılım kurduğunuz için bilgisayarı yeniden başlatmanızı ister. Onaylarsınız arkadaşlar. Şu an ben kayıt aldığım için bu aşamaları atlıyorum. Evet, G Hub'ı çalıştırdım. Direksiyon otomatik algılıyor. Eğer bu yazılımı kullanan başka Logitech ürünleriniz varsa bilgisayara bağlıyken bu alanda tüm cihazlarınızı gösterir arkadaşlar. Şimdi G yirmi dokuza tıklayınca bu şekilde direksiyon görseli gelir sağ tarafa. Direksiyonu sağa sola döndürdüğünüz zaman ekranda hareket eder. Üst tarafta da derecesini gösterir. Sol tarafta hassasiyet ayarlarımız var arkadaşlar. Duyarlılığı ellide bırakırsınız. Çalışma aralığı dokuz yüz derece olacak eğer E T S iki oynuyorsanız. Tabii yarış oyunlarında bu değişebiliyor. Sağ üst köşeden de her oyuna göre ayar seçebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada Euro Truck Simulator ikiyi seçerseniz sadece o oyuna özel bir ayar yapmış olursunuz. Kayıtlı kalır. Eğer başka oyun kullanıyorsanız direksiyonla kullandığınız Assetto Corsa olur, işte Forza Horizon gibi. Buradan tek tek seçip ayrı ayrı ayarlar yapabiliyorsunuz.
Ben masaüstü varsayılanda bırakıyorum genelde. Şu an E T S iki dışında herhangi bir oyunda kullanmıyorum. Kullanacak olursam o zaman ayrı ayrı ayar yapmam gerekecek. Bu arada Assetto Corsa, Forza Horizon, Bus Simulator gibi oyunlar için de direksiyon ayarlarını göstereceğimiz ayrı ayrı videolarımız gelecek. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak videolardan haberdar olursunuz. Bize de destek vermiş olursunuz. Evet, sol taraftaki değerleri oynadığınız oyuna göre ayarlarsınız arkadaşlar. Çalışma aralığı E T S ikide mutlaka dokuz yüz derece olması gerekiyor. Yay merkezleme gücünü de şöyle anlatayım arkadaşlar. Alttaki kutucuğu işaretlediğinizde buraya müdahale edebiliyorsunuz. Bunu sıfıra çektiğiniz zaman direksiyon aşırı yumuşak olur. Şu an çok rahat bir şekilde döndürüyorum. Sıfıra çektiğinizde çok gerçekçi olmaz. Çok arttırdığınız zaman da fazla sert olur. Döndürmekte zorlanırsınız. Bunu on ile yirmi arasında bir değerde kullanmak daha iyi oluyor. Şimdi bir yirmiye geri çekelim bunu. Altındaki güç geri bildirimi olmayan oyunlarda merkezleme yayı yazan kısımda force feedback özelliği, yani direksiyon geri bildirimi olmayan oyunlar için işaretlediğimiz bir alan. E T S ikide force feedback özelliği olduğu için bunun işaretini kaldırırsınız. Oyundaki direksiyon hassasiyeti, direksiyon toplama şiddeti yerine G-Hub'ın ayarlarını algılamış olur direksiyon. O yüzden bunu işaretlemeyip direksiyon toplama şiddetini oyun içinden ayarlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde daha sağlıklı oluyor. Sol taraftan pedallar kısmını da göstereyim. Burada debriyaj, fren, gaz hassasiyetlerini ayarlayabiliyoruz. Buraya hiç dokunmayabilirsiniz de standartta bırakabilirsiniz. Bu arada vites kutusunu burada ayrıca göstermiyor arkadaşlar. Oyun içerisinde tanımlıyoruz. Ayarlarını yapıyoruz. Bilginiz olsun. Burada göstereceğim çok bir şey yok arkadaşlar. Dilerseniz oyuna geçelim. Oyun içerisinden direksiyon ayarlarımızı nasıl yapıyoruz ona bakalım. Evet, oyunun ana menüsündeyiz. Buradan seçeneklere tıklıyoruz. Eğer oyunu ilk defa yükleyip açacak olursanız sizde direkt kurulum sihirbazını açar. Oradan da devam edebilirsiniz. Ya da o kısmı atlayıp benim gösterdiğim şekilde de devam edebilirsiniz. Evet, aşağıdan kontroller kısmına geliyoruz. Burada girdi türünü klavye artı Logitech G Hub yazanı seçiyoruz. Şanzımanı eğer e, vitesiniz yoksa otomatik şanzıman olarak ayarlayabilirsiniz. Ben de vites olduğu için H vites kolu olarak ayarladım. Kontrolcü kısmını direksiyon seçiyoruz arkadaşlar. Burada direksiyon hassasiyetini sıfır nokta kırk ayarlarsınız. Ben bu şekilde kullanıyorum. Direksiyon doğrusalsızlığı da sıfırda olacak. Direksiyon simidi aralığı yine dokuz yüz derecede kalacak arkadaşlar. G-Hub'da ayarladığımız gibi. Videoyu burada durdurup birebir aynısını uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Biraz alt kısma indiğimiz zaman da kontrolcü eksenleri gelir karşımıza. Burada direksiyon ekseni kısmına tıklayıp direksiyonu sağa sola çevirince direksiyonu atamış oluyorsunuz. Aynı şekilde bunları gaz, fren ve debriyaj için de yapmanız gerekiyor. Örnek veriyorum, gaz eksenine tıkladığınız zaman gaza bir kere basınca gaz pedalını atamış oluyorsunuz buraya. Diğerleri için de tek tek aynı şekilde devam edersiniz. Direksiyon ekseni modu ortalanmış olması gerekiyor arkadaşlar. Gaz ekseni modu ters, fren ekseni modu da ters olması gerekiyor. Aynı şekilde debriyaj ekseni modu da ters olması gerekiyor. Dediğim gibi videoyu durdurup birebir aynısını uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Bunları hallettikten sonra biraz aşağı inince vites ayarları gelecek arkadaşlar. Şimdi son kontrollerimizi de bir yapalım. Debriyaj eksenini ayarlamamışız. Tıklayıp debriyaja bastım.
Şimdi biraz aşağı inince H vites kolu kısmına geliyoruz. Burada vites kolu dizilimini e, ben altı vitesli bir şanzıman kullandığım için takviyeli olarak bırakıyorum. Kullandığınız şanzımana göre burayı değiştirirsiniz arkadaşlar. Ee, burada en önemli kısım bu geri vites arkadaşlar. Vitese biraz baskı uygulayıp geriye takıyoruz. Tekrar boşa alınca tuş atamasını yapmış oluyor. Diğer vites atamalarında da aynı şekilde ilerleyeceğiz. Birinci vitese takıp geri boşa alınca atamasını yapacak. Bu şekilde ilerleyecek. Kamera görüntüsünden nasıl yaptığıma bakarak dikkat edersiniz. Hızlıca vites atamalarını yapıp tekrar yukarı force feedback kısmına geri geleceğim. Tekrar gözden geçirmeniz için. Benim yaptığım bu direksiyon ayarları biraz e, gerçeğe yakın sert bir ayar olmuş olabilir. E, ben bu şekilde kullanmayı seviyorum. Toplama şiddeti de biraz fazla gelebilir size. Toplama şiddeti kısmında yüksek sürati düşürüp düşük sürat kısmını da artırabilirsiniz. Tam tersi olur. Oyunda dönüş yaptığınızda direksiyon gerçek hayatta nasıl topluyorsa aynı şekilde toplar kendini. Şimdi bir yukarı tekrar çıkalım. Önemli bir detay daha var, onu atladım. Burada motor titreşimi kısmını muhakkak sıfırda bırakırsınız. Bunu az bir şey bile açsanız oyunda en ufak kazada bile direksiyon titrer. Bir de oyunu gece oynuyorsanız bayağı bir ses yapabilir arkadaşlar. Eğer masada kullanıyorsanız bilginiz olsun. Burada işimiz bitti arkadaşlar. Oyuna dönüp biraz sürüş yapacağım. Gözünüz direksiyonda ve oyunda olsun. Videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Bu arada ProMods ve Truckers M P'nin kurulumlarını anlattığımız videoları yukarıya karta bırakıyorum. Bu videolara göz atmayı unutmayın. Yine bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Takıldığınız bir yer olursa yorum kısmından mutlaka yazarsınız. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Haftaya yeni bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.